Hemen biraz daha inşaatının su tesisat borularını çekiyoruz. Bunlar sıvı tesviye beton altında kalacak ve sıvı altında kalacak. Şimdi inşaattan çekiyoruz ki nereden gittiği belli olsun. Burada doğal gaz kombimizin yeri var gördüğünüz gibi. Burası zaten sıcak su, kullanım suyu, yoğuşma, soğuk su, bir de kaloriferin geliş hattı kombinin. Bakın bu ortadaki zaten yoğuşma hattı. Buradaki mutfağa gidiyor. Orada kör tapalı. Soldaki zaten sıcak su kullanım, sağdaki soğuk su bu şekilde bağlantılarını böyle oluşturduk. Böyle geliyor. Buradan soğuk su hattımız. Mutfakta bakın orada kovanın orada musluk var. Soğuk su hattı orası. Sıcak su hattı ortadaki bölüm. Buradaki atlamalarını da çekelim. Bakın burada yoğuşma. Kombinin yoğuşması buraya <clears throat> kör tapa kesilip buradaki giderlere verilecek. Buradaki arkadaşlar gider hattımızda bu şekilde meyilli güzel şekilde verdik. Buradan banyonun içerisinden sıcak soğuk su hattımızı verdik. Şu kalın olan boru zaten 25'lik sıcak su kullanım hattı. Bu da soğuk su hattı. Kombimizin <laughs> arkadaşlar sıcak su hattı bu taraftaki dirsek olan kısım. Şu da dönüş hattı. Sıcak su hatlarını zaten hep burada yukarıya verdik zaten. Kaloriferin sıcak su hattı üstten girer, dönüşü alttan çıkar. 54,5 santim aralıklarına koyduk. Buraya iki tane petek yerimizi koyduk. Zaten Doğru şekilde buradan kalorifer hattımız gidiyor. Bu şekilde buradaki sağdaki çocuk odasına buradan gidiyor. Banyoya, büyük banyoya buradan gidiyor. Buradan kalorifer koridordaki sıcak kalorifer hattımızı kurduk. Buradan soğuk suyumuzu şuradan aldık. İnşaatken bu bölümden çıkış yapılmış. Çocuk odasının bu direğin köşeden soğuk su hattımızı aldık. Çocuk odasındaki kalorifer hattı bu şekilde köşeden geliyor dedik zaten. Şurada ışığımızı açalım. Büyük banyonun içini çekelim. Kaloriferimiz buradan giriyor. Bakın burada kalorifer yerimiz. Aynı zamanda lavabo yerimiz burası. Mutfaktan bu şekilde alttan geliyor. Veya o tarafa gidiyor diyelim. Soldaki sıcak su, sağdaki soğuk su. Zaten buraların kalınlığından belli. Soğuk sudan bakın burada çamaşır makinesi yerimiz var. Gideri burası. Çamaşır makinesi yerimize koyduk. Buradan bağlantılarını pis suyunu verdik. Burada da bir çatalımız var. İleride lazım olursa aklımızda olsun. Buradan da iki evin ortak zaten kullanımı bu şekilde arkaya doğru gidiyor. Şuradan çatala giriyor. Orada Adnan hocama da bıraktık. İki tane çıkış verdik. Burada banyo bölümünün batarya bölümü sıcak soğuk. Zaten sıcak her zaman sol tarafa geliyor. Burada giderleri duşakabinin içindeki gider, duşakabinin dışındaki gider bölümü. Bu şekilde buradan tuvalete geçtik. Bakın burada tuvaletin burada taharet musluğunu bıraktık. Rezervuar musluğunu bıraktık. Tuvaletin sifon borusu, tuvalet taşımızı zaten yere yapıştırdık. Fayans yapıştırıcıyla. Buradan güneş enerjisine çıkıyor. Adnan hocamın oradan suyu aldık yukarıdan güneş enerjisinden. Test suyumuz oradan alındı. Bu zaten sıcak su. Bu soğuk su. Vanalardan kapatabiliyoruz. Kombiyi kurduğumuzda bu vanalar kapalı olacak zaten. Birbirine paralel bağlantıyı kesmek için. Buradan zaten soğuk suyumuz, evin soğuk suyu su saatinin oradan geliyor dedik. Buradan geliyor. Sisteme giriyor. Eve girişi buradan. Sonrasında burada duvarımız ince olduğu için biraz mecburen arka tarafa göre yaptık. Burada ayrık ama lavabo altında kalacak. Sıcak soğuk suyumuz ve gider yerimiz bu şekilde. Pirket bazı yerde fazla ince kullanılmış. Evet, burada koridorumuzu zaten göstermiştik. Kalorifer hattımız devam ediyor. Burada ebeveyn banyosu kalorifer hattı girişi yaptık. Ebeveyn banyosuna kalorifer koymuyorlar. Biz koyduk özellikle. Nemli pis, pis kokuyor. Rutubetli oluyor. O yüzden konması da gerekiyor arkadaşlar. Bakın hep 25'lik geldik boruları. Burada 25, bakın 25. Burada düşürttük dedik. Bu tarafa 20 gidiyor. Bu tarafa 20 gidiyor. Ama şuraya kadar bakın T'ye kadar 25. Aynı durum burada da söz konusu. 25. Sonra 20'lere düşüyor. Yatak odasına giden kalorifer hattı. Burada da 25 devam ediyor. Bakın burada da iki petek olduğu için döndük buradan. Burası salon. Salonda bakın arkadaşlar buradan itibaren hep 20'lere düştük. Bakın burada da 20'ye düşüyor. Burada da ama buraya kadar 25. Buradaki petek yerimiz, buradaki petek yerimiz bu şekilde oluşturduk.
Hem de sızıntı var mı diye de kontrol ediyoruz bir yandan. Burada yatak odası petek hattımız. Burada yatak odasında şu duvarı yükselteceklerdi zaten. Artık sıvacılar yapabilir. Duvar ustası gelmedi galiba. Evet. Burada ebeveyn peteğimiz. Kapının arkasında epeyce bir boşluk vardı. Ölü alan oraya koyduk. Havlu panımız daha doğrusu öyle diyelim. Bakın tuvalette çektiğimiz ebeveyn banyosunun lavabo hattı burada. Duvar ince olduğu için aynı hattan hem sıcak hem soğuk iki tarafa da verdik. Mecburen böyle biraz ayrık oldu. Çatallardan dolayı. Buradan geliyor sıcak su, görüyorsunuz yine kalın. Soğuk su ince. Burada soğuk suyla yine klozetimizin soğuk suyunu verdik. Buradan devam ettik. Bakın sıcak su bu. Sıcak su devam ediyor alttan. Burada sıcak su banyo bataryası yeri. Burası soğuk su. Banyo bataryası, banyodaki duşakabin bölümü içindeki gider yeri, dışındaki gider yeri böyle klozetin zaten karşısına geliyor. Dışındaki gider yeri. Soğuk suyu da buradan alttan geldik zaten. Engellemesin diye giderleri. Bu şekilde işimizi tamamladık. Ev sahibimize de hayırlı uğurlu olsun diyoruz.